Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Şu var ya şu. Şu artistik taslıyor kardeşim. Şu nerede kardeşim? GCBS var ya abicim. Yarın o kura çekilimi yapacak. Ama öyle açgözlülük yapmayalım arkadaşlar. Yarın canlı dersim var. O yüzden yemeyebilirim. Arkadaşlar bir tane deneyelim. Ben bonusa kadar geldim. Arkadaşlar yenmemiz lazım arkadaşlar. Birisi daha oynamıştı. YouTube kanalımın adı Ece. Ece'ye abone olursanız teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Leon çıkardım ben, bunu da belirtelim. Takımım Fenerbahçe arkadaşlar. Birisi gelecekti. Arkadaşlar şimdilik Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bir tanesini ama ben öldürdüm. Arkadaşlar kötü bir durum. Olsun. Üçüncü oldum arkadaşlar. Arkadaşlar birisinin YouTube kanalı var bizim kulüpte. Sakın şuna abone olmayın. Bizimkine abone olun. Sadece yetene kadar oynayacağım. Bakın arkadaşlar. Şu var ya GCBS. Şunun kura çekilimi yapacak. Hesap çekilişi. Biz yapmayacağız. Arkadaşlar bakın. Bonus. Büyük kutu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu gelebilir her an.
Arkadaşlar. Allah'tan öldü arkadaşlar yani. Arkadaşlar ben şimdi uzaklaşayım. Şöyle bir. Arkadaşlar şu bir gitsin, şu bir gitsin, şu bir gitsin. Olsun arkadaşlar. Önemli olan artı kazanma ve bonusu gitmek. Arkadaşlar bonus tamamladık. Artistlik taslayanı yani hiç sevmiyorum. Çok büyük hataları var. Maxladık bu arada Brock'u.
Easy.
Size şöyle gösterelim.
Let's go.
Arkadaşlar yoruma yazarsınız eğer yarın veya cumartesi oyuna gireceğiz. Bir şey yazarsınız. Bu arada 5 Şubat Cuma'da Uğur Böceği ile Kara Kedi var. Benim doğum günüm de yavaş yavaş geliyor. Evet arkadaşlar ama zaten gerçekten var. Abi ya şunu bir vuramadık. Abicim yapma be. Artık kazanamadım. Eksi yedim herhalde. Evet arkadaşlar eksi yedim. Arkadaşlar hangi karakter gireceğimi bilmiyorum. Yazalım şuraya. Kaydediyorum diye. Ece. Arkadaşlar Ece yazdım. Neyse arkadaşlar çıkar. Arkadaşlar yanlışlıkla ben konite girdim. Arkadaşlar şunu bilin ki gece BS'ye girmeyin. Lütfen yalvarıyorum, Allah aşkına girmeyin.
Burada bütün tanıdıklarım var. Bazı kişiler hariç. Arkadaşlar ben Piper çıkarmıştım en son. Frank de çıkarmış. Arkadaşlar bir tane bir çıksa yeterlidir yani bir. Bir yeterli. Bir yeterli.
Sugar and spice.
Arkadaşlar bir yeterli. Arkadaşlar yapmayın ya. Şuradan birisi gelecek. Bak birisi şu. Arkadaşlar ölüyordum. Arkadaşlar şöyle alır mıyız? Alamam. Arkadaşlar şu çakal gelecek herhalde bize ya. Abi ya. Abi tamam X yeniyoruz. Bu iyidir. Ama jeton bitti.
This ain't my first rodeo.
Abi acaba şey ne zaman olur ya? Arkadaşlar yarın gece BS'ye girip size bir sürpriz tanıtmak istiyorum yani. Beraber YouTube çekmiş gibi olmayacak ama oranın içine girip tanıtacağız arkadaşlar. Sadece 21. İnşallah çektiriyordur arkadaşlar. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Hep Edgar'ın yanında falan oluyor. Arkadaşlar Jessie vardı. En hızlı benim, en hızlı benim. Arkadaşlar bakın şimdi onu nasıl tekte alırım. Alamadım abicim. Şunu alır mıyım? Ah be. İnşallah kill çalmışımdır. Evet. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Give me some sugar.
Ben asla hesap çöküşü yapamam. Kodum gizli.
Arkadaşlar birisinin aksesuarını da yapmak istiyorum Tara'nın. Tara'ya bakıyoruz. Tara tera tara tera tara tera tara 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 tara. Takım Fener. Etmiyor. Neden yetmiyor? Abi ben artık çok mega kutu açınca yani. Acaba Dynamike. Arkadaşlar Dynamike'ı maxlayacağız herhalde. Evet arkadaşlar 6 kişi şu anda. Maxlamış gibi olacağım. Arkadaşlar ben de kimi deneyeyim ya? Kimi deneyeyim ben? Brock'u deneyeyim. Arkadaşlar Byron eskiden de vardı. Kaldırılmış 2017'de. Tekrar gelmiş. Bakalım bilecekler mi? Muhtemelen sürmez. Arkadaşlar herkes gidiyor maşallah. Herkes gidiyor. Allah belanı vermesin ya. Arkadaşlar videonun bitmesine azıcık kaldı yani.
It's go time.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bye.